Yeni içeriğimden, Karadağ'ın en güzel plajları bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. 7 gece boyunca Karadağ'da kalacağız ve Karadağ'ın en güzel plajlarını sizlere bu videoda göstermeye çalışacağım. Biz 4 gece Kotor'da, 3 gece ise Budva'da kalacağız. Bu iki şehirdeki en güzel plajları da bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Kotor Budva gezi videomu kanalıma girip izleyebilirsiniz. Bu video yalnızca en güzel plajları içeren bir video olacak. Şu anda Karadağ'ın en büyük plajlarından biri Jaz plajındayız. Bu plaj gerçekten çok büyük ve yaklaşık 2000-2500 kişilik kapasitesi var. Otopark alanında olması nedeniyle arabanızla gelip rahatça otopark ihtiyacınızı giderebilir ve diğer imkanlarından da faydalanabilirsiniz. Bu plajın şezlong ücreti 2 kişi 20 euro. 2 şezlong bir şemsiye veriyorlar. Ama biz bunu almak yerine bir tane şemsiye satın aldık. 2 kişinin rahatça girebileceği bir şemsiye satın aldık ve havlumuzu serdik. Şimdi bu şemsiyenin altında gölgede rahat bir şekilde denizi seyrediyorum. Şemsiyenin ücreti de 10 euroydu. Yine bu Jaz Club'ın Jaz plajının içerisinde, girişte içerisinde marketler var. Buradan satın alabilirsiniz. Denizi de gayet güzel. Hafta sonu özellikle çok kalabalık olduğu için plajlar, buraya gelmenizi öneririm. Biz şimdi Jaz plajında denizin keyfini süreceğiz. Jaz plajının tercih edilmesinin en önemli sebeplerinden birisi otopark ve tuvalet gibi hizmetlerin bu plajda yer alması. Zaten plaja girdiğinizde devasa büyüklükte otoparkı göreceksiniz ve hemen girişte tuvalet alanları da var. İnsanlar buraya sabahtan geliyor ve bütün gününü Jaz plajında geçirebiliyor.
Aracınızı burada gördüğünüz otoparklara park edebilirsiniz. Park ettikten sonra da Jaz plajına yürüme mesafeniz yalnızca 35-40 saniye. Bu gördüğünüz alandan geçiyorsunuz ve devasa bir plaj sizi bekliyor. Jaz plajın en önemli avantajı cumartesi ve pazar günleri buraya gelecekseniz eğer çok kalabalık talebe karşılık verebilecek büyüklükte olması. Gördüğünüz gibi devasa büyüklükte bir plaj. Karadağ'ın en büyük plajlarından ve en güzel plajlarından birisi Jaz plajı. Karadağ'ın en güzel plajları videomuzun Perast plajı kısmındayız. Perast plajı Perast'ta yer alıyor ve Kotor'a arabayla yaklaşık 25 dakikalık mesafede. Şu an inanılmaz bir yağmur başladı. Arkamda görebilirsiniz. Bu yağmurda denize girmek çok keyifli olacak. Perast plajına gelirken girişte bir otopark var. 8 euro veriyorsunuz ve bütün gün arabanız orada kalabiliyor. Aynı zamanda ücretli şezlong alanları da var. Onlardan da faydalanabiliyorsunuz. Bir mekana ait bu şezlonglar. Girip orada 20-25 euro verip şezlongları kullanabiliyorsunuz. Ya da herhangi bir kumsala girip denizin keyfini çıkartabiliyorsunuz. Haydi Perast plajını gezmeye ve denizin keyfini çıkarmaya başlayalım. Perast'ta o kadar şanslıyız ki muhteşem bir yaz yağmuruna denk geldik. Ve bu yaz yağmurunda denize girip muhteşem Adriyatik Denizi'nin tadını çıkarttık. Karadağ'ın, Budva'nın en güzel plajlarından biri Mogren Beach'e geldik. Burası Old Town'un hemen ilerisinde bulunuyor. Yürüyerek böyle 5-6 dakikada gidebilirsiniz arkadaşlar. Esas Mogren Beach şu bölge. Ama şu aradan bir yol var. Bu tarafa geçerseniz bu bölge çok daha sakin ve çok daha güzel. Biz burayı tercih ettik. Siz de arabanızı Old Town'un oradaki park alanlarına park edip Mogren Beach'e gelip denizin tadını çıkartabilirsiniz.
Mogren Beach'e gelirken çeşitli su sporlarının olduğu alanları da göreceksiniz. Jet ski, parasailing vesaire bunları yapmak isterseniz oradaki bürolarla iletişime geçip buradaki su sporlarından da faydalanabilirsiniz. Biraz pahalı geldi bize. Mogren plajın en büyük avantajı, eğer öğleden sonra gelirseniz hiçbir şemsiyeye ihtiyacınız yok. Bölge komple gölge altında kalıyor ve herhangi bir şemsiyeye ihtiyacınız da olmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Karadağ'da toplu taşıma çok fazla yok ve gezilecek yerlerin, gezilecek plajların da birbiriyle mesafesi çok uzak. Bu sebeple biz Yolcu 360 üzerinden aracımızı kiraladık ve tüm bu gezilecek yerleri rahat bir şekilde ve konforlu bir şekilde gezebiliyoruz. Aynı zamanda şunu da belirtmekte fayda var. Yolcu 360 üzerinden 7/24 Türkçe dil desteği alabilirsiniz. Bu sebeple de yaşayacağınız herhangi bir sorunda Yolcu 360 üzerinden iletişime geçerek Yolcu 360'la bu sorunların çözümünü sağlayabilirsiniz. Sizlere de eğer Karadağ'a gelecekseniz en önemli önerim mutlaka araç kiralayın. Sveti Stefan plajına geldik. Bu plajda Sveti Stefan adasının hemen iki yanında yer alıyor. Otoparkı var. 4 euro veriyorsunuz ve bütün gün boyunca burada arabanız kalabiliyor. Aynı zamanda burada ücretli şezlong alanları da var ama çok pahalı. Yani biz sorduğumuzda 50 euro istediler iki şezlong bir şemsiye için. Biz de şemsiyelerimizi açtık ve burada Sveti Stefan plajında denize gireceğiz şimdi. Budva'nın en güzel denizi her zaman Sveti Stefan'da oluyor. Biraz daha açıkta kalıyor burası çünkü. Açık denizde kalıyor. Bu sebeple arkamda gördüğünüz gibi deniz cam gibi.
Karadağ'ın en güzel plajları videomun sonuna geldim arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.